Şu anda yolun sağında 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün karargahını görmektesiniz. Bu çadır sadece bir komutanın değil, aynı zamanda sadık dostu Ateş adlı kurt köpeğinin de yuvasıydı. 17 Haziran 1915'te Haydar Alganer Mustafa Kemal'i ziyarete geldiğinde şöyle der: Çadırı düzenliydi. İçeride bir köpek ve bir kuzu vardı. Kasım ayının başında Gelibolu mutasarrıfı İbrahim Süreyya Bey de Mustafa Kemal'i ziyaret eder. Onun dikkatini çeken ise Ateş olur. Mustafa Kemal'in çok sevdiği bu kurt köpeği, topçu ateşi başladığında çadırdan fırlayıp siperlere koşar, yaralı asker var mı diye kontrol ederdi. Mustafa Kemal ona seslenirdi. "Vurulacaksın kereta." Ve Ateş bu çağrıyı duyunca tekrar çadıra dönerdi. İbrahim Süreyya Bey hatıralarında anlatır. Trablusgarp'tan tanıdığım arkadaşım Mustafa Kemal'i ziyarete gittiğimde askerlere yiyecek götürür, Ateş'e de mutlaka bir parça kemik getirirdim. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği kadar insan ve hayvan sevgisi de tarihimize iz bırakmıştır.